Herkese merhaba arkadaşlar. Tamir ederiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arızalı cihazımız bir notebook. Bu notebook'un e, klavyesinin çoğu tuşu çalışmıyor. Hemen test edelim. Bir not defteri açtım. W mesela kontrol edelim. En çok kullandığımız tuşlar. Yazmıyor. Çoğu tuş yazmıyor zaten. Sıvı teması olmuş olabilir. Oksitlenme olmuş olabilir. İç yapısında çoğu tuş yazmıyor arkadaşlar. sekiz vesaire. Şimdi e, laptopumuzu sökeceğiz. Yeni bir klavye sipariş ettik. O klavyeyi takacağız. Dilerseniz hemen montaja geçelim. Evet arkadaşlar, laptopumuzu masaya aldık. Şimdi yapmamız gereken ilk öncelikle şey bataryayı çıkarmak olacak. Bataryayı çıkarmanızı her seferinde tavsiye ederim. Her yaptığınız işlemde. Olası bir kısa devre her zaman engeller. Şimdi her türlü e, laptop aynı şekilde açılmıyor maalesef. O yüzden ben Lenovo neymiş? Lenovo G beş yüz serisi için göstereceğim. İki adet tam şu kısımda sağda ve solda olmak üzere vidaları var. Bunları sökersek arka kısma ulaşacağımızı düşünüyorum. Hemen buradaki vidaları sökelim. İki adet vida var. Hemen onları alalım. Zaten kapak kendisini bıraktı. Aşağıya doğru sürelim. Ve kapağımız çıktı. Şimdi yapmamız gereken en önemli husus, yani bütün vidaları sökmemize gerek yok. Şurada zaten üç adet vidanın klavyemizi tuttuğunu görüyoruz. Şöyle göstereyim. Bir adet burada. Bir adet klavye simgesi hemen M iki çarpı altı yazıyor. Bir adet de burada. Bu vidaları sökersek klavyemiz çıkacak. Şimdi arkadaşlar ön yüzünü çevirelim. Bu klavye tırnaklı bir klavye. Bazı e, Asus modellerinde gömülü olabiliyor. Bu klavyeyi sökmemiz için şuradan bir pena yardımıyla, kredi kartı da olur. Yukarı doğru kaldırıyorsunuz. Buraya bir destek vermemiz gerekiyor.
Buradan da tekrardan yan, yan tarafları da hafif şu şekilde. Klavyemiz kendisini bıraktı. Bu soketini yukarı doğru kaldırarak çıkartabiliriz. Flex'ini de çıkarttık. Şimdi yeni almış olduğumuz klavyeyi takalım. Ben jelatinden çıkardım video uzamasın diye. Şimdi hemen klavye değiştirin demiyorum size. Ee, bu arızanın birkaç farklı nedeni olabilir. Bu nedenlerden bazıları şu şekilde. Soketimiz okside olmuş olabilir. Ben daha önce temizledim. Fakat e, çözüm alamadım. Ve klavyenin içerisinde şey klavyenin pardon e, anakartta e, input output entegresi var bir adet chipseti. Bu chipset e, klavyenin nasıl çalışacağını, hangi karakteristik yapıya bastığımız zaman ne tepki vereceğini bize hesaplayıp e, kullanıma sağlamasını sağlayan bir chipset. Bu chipsette de arıza olabilir. Ama biz klavyeden olduğunu tespit ettik arızanın. O yüzden klavye aldık. Buradaki husus, söktüğümüz şekilde aynı yönde flex kablomuzu yuvaya iteceğiz. Tamamen oturduğunu anlarsınız zaten. Bu tamamen oturdu. Ve klipsimizi kapadık. Şu şekilde. Tekrardan göstereyim. Tam doğrusal açıyla tırnaklarının alt kısmından şu şekilde ileri doğru ittiriyorsunuz. Zaten çok az bir pay var. Anında zaten ileri doğru kendisi geçiyor. Bu fleximiz tamam. Yukarıdan aşağıya bastırarak da kilidini kapatıyorsunuz. Bu kısımları yırtıp atmayın. Sıvı teması için yapılmış şeyler. Aynı şekilde e, alttaki tırnakları tam bu kısımlara gelecek şekilde sürdüğünüz zaman alta oturuyor. Daha sonra da şu ufak ufak bastırabilirsiniz sağından solundan. Zaten altındaki vidalar bu klavyeyi daha rahat tutacak. Şimdi söktüğümüz yerlerdeki vidaları tekrardan aynı yerlerine atalım. Şurada birinci vidamız. İkinci vidamız burada.
Birazcık zor tuttu. Büyük ihtimal yan sanayi bir klavye kullandığım için delik kısmı, vida kısmı birazcık geniş. Son vidamızı da buradaki yere attık. İşlem tamam. Şimdi arka kapağımızı kapatacağız. Söktüğümüz şekilde ileri doğru sürdük. İki adet vidasını attıktan sonra bataryasını takıp bir test yapalım. Evet arkadaşlar, bilgisayarımızı açtık. Not defterini de açtım gördüğünüz üzere. Şimdi çalışmayan tuşlarımız, e, W'muz zaten çalışmıyordu. W'ye basalım. W aktif. Q, E. Alfabetik bütün tuşlarımız çalışıyor görüldüğü gibi A, S, D. Şimdi e, numaratik rakamlarımız üst taraf komple devre dışıydı. sekiz basmıyordu. Tamamıyla artık işlevsel halde klavyemiz.